İyi günler. Mutlu günler ve mutlu hafta sonu diliyorum herkese. Ha, e, Morkof ile Futbol Keyfi programına hoş geldiniz. Ee, Avrupa'yı konuşacağız aslında. Avrupa'daki temsilcilerimizin oynadığı maçları konuşacağız. Tabii ki de üzüldüğümüz geri dönüşlerimiz oldu. Üzüldüğümüz maçlar oldu. Bunlar hakkında bir konuşacağız. Galatasaray'la başlayayım. Şampiyonlar Ligi ilk önce olduğu için onunla başlamak istiyorum. Galatasaray'ımızın e, aslında maça çok iyi başladı. Ama en büyük sıkıntı bence defans hattında Davinson Sanchez'in sakatlanması bence biraz bir oyundaki değişikliklere sebebiyet verdi. Ve defans hattını çok bence Galatasaray çok açık verdi. Verdi de. Çok da iyi oynadı ama çok da defans anlamında açık verdi. Ve Davinson Sanchez'in olmaması bence çok etkiledi Galatasaray'ı o konuda. Ee, onun dışında şunu söyleyebilirim. Ee, aslında gene her zamanki gibi Galatasaray başladı. Okan Hoca her zamanki gibi baskıyla başladı ama bu sefer baskı şöyle oldu. Erken dakikalarda gol yedik. Kopenhag'dan maçından da da erken dakikada yedik. on birinci dakikada maalesef e, kademe anlayışında bir sıkıntı yaşadığımız bir gol oldu. Güzel gol attılar. Bruno Fernandes'in golüne gelirsek çok güzel bir gol attı gerçekten. Hani bizim yemek istemediğimiz ama hani başka maç izleyip de onu görsek çok keyif alacağımız bir goldü. Bir anda iki sıfır öne geçtiler. Demolize olduk derken Allah'tan çok böyle dokuz dakika sonra hemen beraberliği yakalamamız iyi oldu. Hani ben şunu da demiştim zaten e, iki sıfır iken ilk yarı bitmeden iki bir girmemiz lazım dedim. iki sıfırla gidersek çok büyük sıkıntı olur. Çok zor çeviririz ama iki birle girersek çok daha farklı olacağını düşündüm. Nitekim iki birle girdik. İstediğimiz şekilde en azından iki birle girip soyunma odasına biraz moralle girmek istedik. Öyle de oldu. Ama maalesef tekrar elli beşinci dakikada adamlar e, güzel gene iyi paslaşmalardan, gene kademe hatalarımızdan iki, bir ile üçüncü gol hep kademe hatalarıyla maalesef yediğimiz gollerdi. McTominay'in golüyle tekrar öne geçtiler ama gene bırakmadık. Hakim Ziyech'in free kick'inde gene Hakim Ziyech'in maçın adamı seçildi, maçın yıldızı seçildi. Bence de öyle olması gerekiyordu. Onana'nın da yardımıyla tekrar farkı bire indirdik ve Kerem'in mükemmel golüyle de on beş dakika sonra tekrardan ve on dakika sonra falan tekrardan beraberliği sağladık. üç üçten sonra gitli geldi maç oldu. üç dört üç beş üçte yapabilirdik. dört üç beş üçte maçı kaybedebilirdik. Berabere kaldık. Çok keyifli maçtı aslında. Bir e, keyifli bir maç izledik. Şu Galatasaray şunu gösterdi. Ben beş maç oynadım. beş maçta da teslim olmadım dedi. Ben size kafa tutacak kapasiteliyim ve şeydi. Hani bana sorarsanız belki de beş maç oynadı. En hani belki de en iyi oynadığı maç değildi bu. Yani üç üç kaldığımız maç. Mesela Bayern Münih maçları ikisi de süperdi. Ee, şöyle diyeyim sana, sıfır puan hak etmedi Galatasaray iki Bayern Münih maçından da. En azından üç puan almayla değil. İç, içimizi burkan taraf. Aslında Bayern Münih'le oynuyorsun. Dıştan baksan dersin ki tabii ki de Bayern Münih'ten ee, iki maçta da sıfır puan alman normal dersin. Normal şartlarda tabii ki de normal ama o futbolda normal değil ya. Gerçekten insan içimiz burkuldu. O bir gerçek. Ama e, içimizin burkulması, ümidimiz gene bitmedi. Her zamanki gibi birinci maçtan Galatasaray şunu gösterdi. Birinci maçtan beşinci maça kadar mükemmel futbol oynadı. Mükemmel futbol anlayışı oynadı. Ee, bu son Manchester maçında biraz daha açık verdik biraz. Ben diğer maçlara göre öyle görüyorum. Ama şöyle bir durum var. Galatasaray bana göre oynadığı beş maç, oynadığı beş maçta da aldığı beş puan çok az bana göre. Ben en azından hak ettiği puanı sekiz dokuz olarak düşünüyorum en azından. Ama olsun. Her şey son maça kaldı. Her şeyi gene biz belirleyeceğiz. Bizim yenmemiz halinde biz gene tur atlayacağız. Biz Galatasaray'a güveniyoruz. Galatasaray hiçbir zaman pes etmedi. Manchester'da iki kere geriye düştüğümüz maçı çevirdik. Burada iki sıfır geri dedik. iki bir yaptık. üç birden üç üçe gelmek de kolay bir şey değildir. Manchester United oynuyorsun ve üç birden üç üçe geliyorsun. Bence harika bir başarıydı. Ben canı gönülden e, tebrik ediyorum Galatasaray'ı. Mücadele etti. Hata da yaptık. Evet. Defansta çok da açıklar verdi. Manchester'da verdi. Galatasaray'da verdi. Ama şunu gösterdi ki Galatasaray, maçı üç sıfırda geride olsam bu maçı bırakmayacağım. Belki yenileceğim ama savaşacağım diyor. Bu bize şey ümit veriyor. Ve son maça kadar geldi. üç takımın şansı. Manchester United'ın da hala şansı var tabii ki de. Zaten ben nacizane fikrim şuydu gruplar çekildiğinde. Bayern Münih birinci olacak. Açacak farkı tek başına birinci olarak. Son maça kadar Manchester, Kopenhag ve Galatasaray ikincilik için yarışacak demiştim. O oldu. Son maça kadar iki üç takım da son maça kadar geldi. Çünkü Kopenhag zayıf halka gibi görünse de çok kompakt bir takım. Fizik güçleri çok iyi takım. Hava hakimiyetleri çok iyi takım. Teknik ve bireysel yetenekleri çok önde olan bir takım değil. Zaten Galatasaray ve Manchester United'ın Kopenhag'a göre benim benim gözümde bireysel ve yetenek, beceri yetenekleri çok, kreatif oyuncular daha çok. Kopenhag takım oyunu. Ee, şöyle bir handikap var. Kapanmayı çok iyi yapabilen bir takım. Skor çünkü Galatasaray'ın aleyhine başlayacak maalesef. Biz onları açmamız lazım. Keşke avantajlı şekilde gitseydik. O zaman çok farklı olabilirdi ama sağlık olsun. Ben Galatasaray'a güveniyorum. Galatasaray bence e, elinden gelen her şeyi yapacak. Bence de Parken Stadını sever Galatasaray. yirmi üç sene önce orada e, Kaldırmıştık UEFA Kupası'nı. Parken Stadı bize uğurlu gelecektir, ben inanıyorum. Galatasaray bu futbolunu devam ederse, özellikle şu Bayern Münih maçlarındaki gibi oynarsa ben Kopenhag istediği kadar kapansın, istediği kadar açık vermesin, illa gol atacağımızı ve e, onlara ben şunu biliyorum, gol attıktan sonra onların kilidi açacağınıza inanıyorum ve yani ben inanıyorum ki on iki Aralık gecesi gruptan son on altıya kalmış şekilde bir Galatasaray gör. Gerçekten de şunu kalbi gönlümle, bir tarafsız bir insanım, bir Türk olarak değil. Bir İngiliz olayım, bir Fransız olayım, bir de bir Alman olayım, hiç fark etmez. Grubu görsem, maçları izlesem dersim ki Galatasaray, şunu derdim yani, Galatasaray bu gruptan Bayern ile beraber çıkamazsa yazık olur derdim. Kal- kalben hani bu ta- Galatasaray taraftarı olduğum için değil, futbol olarak yani diyorum. Manchester United gerçekten dördüncü olmayı hak ediyor. Bence Kopenhag üçüncü olsun, Manchester'da sonuncu olması lazım. Hak etmiyor Manchester United. Avrupa Ligi'ne gitmeyi bile hak etmiyor benim gözümde. Bana göre oynadığı futbola. O kalitedeki futbolcularına bakarsan, oynadığı futbola bak, hiç hak etmiyorlar. Yani ben Galatasaray'ımızın Avrupa şeyindeki beş maçında hatalar da olsa ya, oyun olarak en azından şunu yaptı. Mücadele etti, bırakmadı, pes etmedi. Kopenhag maçında iki sıfır geriye gelip iki iki geldi. Bayern Münih maçlarına yenilsek de mükemmel futbol oynadık. Kim hele İstanbul'daki maçta yetmiş dakika Bayern Münih kalesini hapsettik. bir iki pozisyonları var. Biri gol oldu maalesef. Çok basit goller yiyoruz. Bu konulara bir çözüm bulmamız lazım. O konularda çok sıkıntı yaşıyoruz. Real Madrid bile yetmiş dakika Bayern Münih'e ya da Barcelona bile yetmiş dakika Bayern Münih'e ben tek kaleye hapsettiğini hatırlamıyorum. Varsa söylesinler arkadaşlarımız ama ben hatırlamıyorum. Galatasaray konusunu ben inanıyorum, güveniyorum. Türk futbolu açısından İnşallah grubu son on altıya hak ediyoruz. Bir son on altıya gelmemiz lazım diye düşünüyorum en azından. Son on altıda eleneceksek de son on altıda eğlenelim. Burada elenmeyelim diyorum. Ve Beşiktaş ve Fenerbahçe'ye geçiyorum. Maalesef kara gece oldu bizim için Perşembe gecesi. Lanet gece, kara gece veya rezalet bir gece de diyebiliriz. Kusura bakmasın kimse. Eminim Beşiktaş taraftarı da ve Fenerbahçe taraftarı da kendi takımlarına rezalet diyorlardır. Utanın diyorlardır. Maalesef bunu demek istemem. Çünkü ben Galatasaraylı olsam da ben Beşiktaş'ın da Fenerbahçe'nin de işte kim olursa olsun Avrupa'da her zaman üst sıralarda başarılı olması istiyorum. Ülke puanı için zaten bu gerekli bana göre. Beşiktaş zaten sezondan beri kötü gidiyor ama yani bu kadar da olmaz dersiniz. Yani beş sıfır yenilmek de yani Sen Beşiktaş'sın, tamam. Bazı seneler vardır gerçekten iyi kadron da olsa, iyi şeyin de olsa bazen skor olarak yansıtamazsın. O gruptan da çıkamayabilirsin. Onu anlayabilirim. Ama şunu anlamıyorum ya. beş tane yiyemezsin yani. Bir mücadele, bir çaba yaparsın, yiyemezsin. Beşiktaş taraftarlarını üzmeye hakkınız yok. Oraya gelen taraftarlara yazık günah değil mi? O kadar şey, beş sıfır yenilmeyi mi şey yapıyorsun yani? Yenil bir sıfır, iki sıfır, üç sıfır yenil ama bir şey mücadele görsün insanlar. Skor olarak bir şey görsün. <coughs> Fenerbahçe maçı kuzeyde oynuyorsun. Evet, çok zor bir şey. Danimarka'da oynamak. O takımlara karşı oynamak gerçekten zor bir şey ama maçı izledim. İnanın Fenerbahçeli olsaydım çıldırırdım diyebilirim size. Şu, şundan dolayı diyorum çünkü adamlar inanılır gibi değil ya. Üzülerek söylüyorum. Adamlar yürüyerek çalım attılar. Yürüyerek çalım attılar. Nerede oynar? Fred eksikti. Evet. Çok önemli mi? Evet. Ferdi eksik. Evet. Çok önemli mi? Evet. Ya ama ya yenilirsin. Anlarım yenilmeyi ama altı bir yenilmezsin ya. Olamaz böyle bir şey. Ben bunu kabul etmiyorum. Oynayan futbolcularda da Tadic vardı. İşte Batshuayi, sonradan Zeko girdi. İşte kötü oyuncular da oynamadı yani. Hani bu yani Fred'in ya da Ferdi'nin oynamaması altı bir yiyeceğin anlamına gelmiyor. Kusura bakmasın kimse yani. Bu kadar da olamaz ya. Hani elimi vicdanıma koyuyor. Olamaz böyle bir şey ya. Hani nasıl olabilir yani? Çünkü Fenerbahçe bu Fenerbahçe ve Beşiktaş gruplarına favoridiler. Favor, gerçekten de favoriler yani. Yani bu bu maç ben inanıyorum ki bir daha oynansa altı bir bitmez ya. Ya olamaz böyle bir şey yani. İnsan üzülüyor. Çünkü Fenerbahçe grubun favorisi, zaten favorisi yani. Ben inanıyorum Fenerbahçe turnuvayı kendi evinde Kadıköy'de muhteşem seyircisi önünde rahat bir şekilde geçeceğine de inanıyorum. iki sıfır, üç sıfır gibi skorla bitecek. Çok rahat geçecekler. Ben inanıyorum ama benim üzüldüğüm nokta bu takımlardan biz altı yiyemeyiz. Galatasaray Bayern Münih'ten altı yer yorumları da yapıldı. Ama ben de korktum ama altı yiyeceğimizi düşünmemiştim. Şu bir gerçek. Yeniliriz diyordum. Yani üç sıfır. Olur, en fazla dört yeriz diyordum mesela. Yani hani kötü gitse de işler. Ama yani no, takımın ismini sorsun. North Sherland'tı olma. He, North Sherland diyelim. Yanlış da söyle telaffuz etmiş olabilirim. Özür dilerim. North Sherland tamam iyi bir takım olabilir. Fenerbahçe'nin iki gömlek üç gömlek düşünde düşük, düşük altında olan bir takım. Yani yenilebilirsin. iki bir üç bir yenilebilirsin. Normal bir skor. Beşiktaş'ta kötü gitti. Evet. Lugano'ya falan da yenildi. Hele iki sıfırdan son on dakikada üç iki verdi maçı. O, o da bir kahrolan bir şeydi. Zaten her, her şeyin en patlama noktası o maçtı zaten. Her şey daha da kötüye gitti Beşiktaş'ta.
Ama Kulüp Brugge'den Kulüp Brugge kötü bir takım değil ama Beş, ya şimdi Beşiktaş kötü diyoruz ama kadroya baksan yine kötü değil Beşiktaş'ın kadrosu. Ama ruh yok. O ruhu bitirmişler. Aboubakar kötü futbolcu mu? Gedson Fernandes kötü. Hayır değil bunlar ama yani kötü gitmek ayrı. Sen mücadeleyi de bırakıyorsun. Onurunu bırakıyorsun yani bence. Onur bırakmaktır bu. Kusura bakmasın kimse. Onurunu bırakmak anlarım. Çabalarsın, koşarsın, pas atmaya çalışırsın, olmaz. Kaptırırsın, mücadele edersin, olmaz. Bir şey olmaz. Topa müdahale, şu kurtarırsın, döner gene önünde kalır, vurur kurtarırsın, önünde kalır. Tekrardan gelir, atar, olmaz. Ne yaparsan yaparsın, olmaz. Ne yapar, onlar ufak bir şey yaparlar, olur. Onu anlarım. Ama yani mücadele iki takımda da mücadele görmedim. Fenerbahçe'yi ilk defa bu sene bu kadar kötü gördüm. Bu kadar rezalet gördüm. Yakışmadı Fenerbahçe'ye, bunu açık açık söyleyebilirim. Bana göre İsmail Yüksek'in de stopere çekilmesi biraz intihar oldu bana göre. Çünkü İsmail Yüksek orta sahada, o orta saha tandeminde ee, çok derin iyi müdahaleleri, kesiciliği olsun, hücuma katkısı olsun, defansla e, hücum hattındaki bağlantıyı, balansı iyi yapan bir futbolcuydu. Orayı zaten Fred yoktu. Bence İsmail Yüksek'i çekmesi orada biraz intihar oldu. Orta saha zaten e, otoban gibi geçtiler. Maalesef otoban gibi geçtiler. Ama şunu diyebilirim. Hayırlı. Bundan sonra inşallah diyelim. Beşiktaş zaten havlu atmıştı. Son maçında en azından yenip ülke puan açısından biraz katkı sağlayıp da öyle eğlenmesini istiyorum. Fenerbahçe'ye de Tırnava maçında on dört Aralık'ta başarılar diliyorum ve yeneceğinden şüphem yok. Gerçekten rahat bir galibiyet alacaklarına inanıyorum. Fenerbahçe bu, bu kalitesini gösterecektir. Biz Fenerbahçe'yiz diyecektir. Biz sizden dört beş gömlek üstünüz. Haddinizi bilin diyecektir. Ben inanıyorum. Fenerbahçe grubu da bence lider bitirecektir. Yenip de lider bitirecektir. Çünkü onlar aralarındaki maçlarda bir, birisi puan kaybedecek, birisi şey yapacak. Bilmiyorum hani öteki takım şeyi yenerse, Nordsjælland yenerse tabii lider oluyor ama Fenerbahçe de gruptan çıkacağını düşünüyorum. Ama Ludogorets deplasmanda Ludogorets de iddiası var. Ben Ludogorets'in de yenebilebileceğini düşünüyorum. Ludogorets'i iyi tanıdığım için, Bulgaristan Ligi'nin de az Ludogorets'te böyle şey olduğum için Ludogorets'in de ben yedi bir yenildiler ama o aldatıcı skordu. Emin olun Ludogorets benim futbol görüşüm. Yani Nordsjælland da güzel takım ama Ludogorets kendi evinde kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Öyle söyleyeyim. Belki yenemeyecek ama kaybedeceğini düşünmüyorum. Çok zor maç olacak o maç. Fener'in öyle bir avantajı oldu. Tırnavayla oynaması çok büyük avantaj.
Fenerbahçe'ye başarılar diliyorum. Yeneceğinden şüphem yok. Ee, lig teki maçtaki yorumlara gelirsem eğer ee, şöyle şey yapayım. Galatasaray maçı saat on dokuzda bugün oynayacak. Pendik Spor'la oynayacak. Pendik Spor deplasmanında. Galatasaray morali iyi. Kötü değil. Öyle söyleyebilirim. Ve Galatasaray'ın ben ee, şey yapacağını düşünüyorum. Yeneceğini, zorlansa da yeneceğini düşünüyorum. Ee, Beşiktaş'ta Ankara Gücü'yle oynayacak. Ankara Gücü'yle oynayacak yarın. O da yedide galiba. yedide olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Ben Beşiktaş'ın kaybedeceğini ya da berabere kalacağını düşünüyorum. Çünkü Beşiktaş hiç iyi sinyaller vermiyor. Ankara Gücü'nde Emre Hoca'yla iyi bir totem yakaladılar. Kötü takım değiller zaten. İyi takımlar, dirençli takımlar. Ee, Ankara Gücü'nün ve kendi evinin ve o Ankara seyircisinin atmosferi, bir de Bursaspor'la Ankara Gücü kardeş takım oldukları için Beşiktaş'a karşı bir de antipatileri var. Ondan dolayı. Ondan dolayı da ben Ankara Gücü'nün zaten Beşiktaş'ın da iyi olduğunu düşünmüyorum. Rıza Hoca geldi biraz skor olarak hani bu maça kadar iyi skorlar almasına rağmen oyun olarak gene bir şey yoktu. Oyun olarak <coughs> özür diliyorum. Oyun olarak e, bir şey verdiklerini düşünmüyorum. E, Fener'in maçı da zor olacak Sivasspor'la. Kendi evinde olmasına rağmen e, Sivasspor, Servet Hoca bir açıklama yapmıştı. Oyun olarak iyi oynuyoruz, skora yansıtmadığımız için sıkıntı yaşıyoruz demişti. Ben kendi teknik direktörüme güveniyorum demişti. Kendi teknik direktörü hakkında bir şey diyemem. İyi bir yolda ilerliyor bence de. Ama şunu diyebilirim. Gerçekten oynattığı futbol güzel. Trabzon maçını izledim. Çok keyifli maçtı. Yani iki takım da çok keyif verdi. üç üç biten maçtı o da geçen haftaki oynanan maç. Gerçekten Sivasspor keyif veriyor. Servet Hoca e, benim gözümde, benim nezdimde ben Fenerbahçe'den puan alabileceğini düşünüyorum. Fenerbahçe'de moral bozuk ve yorgun. Sivasspor maçına puan kaybedebilir. Öyle bir durum var. Hatay şeyi maçını izledim. Antalya maçını. Çok keyifli maç. Volkan Hoca ve Nuri Hoca bence teknik direktörlük yolunda iyi adımlarla ilerleyen şahsi saygıdeğer insanlar. Onların da ben güzel maç şey yaptıklarını düşünüyorum. Güzel goller de izledik. Süper goller izledik bence. Antalya'nın attığı goller de, e, Hatayspor'un attığı goller de güzel maçtı. üç üç bitti. Orada da şey oldu, e, güzel maç izledik Hatay'da. Mersin'de oynandı galiba maç. Hatay, Hatay kendi evinde olarak için dedim onu. Güzeldi yani. Lig programını ta- tahminlerim de böyleydi. En son Rize maçı az önce. İki, ilk yarı iki iki bitti. Şu an bilmiyorum. Şeyde bakamadım ama ilk, ilk yarı iki iki idi. O maçta çok çekişmeli gidiyor. Başakşehir Rize iki bir yaptı. Tam ilk yarı biterken Başakşehir yayına girmeden önce iki iki yaptı. Güzel, keyifli maçta orada oynanıyor. Bakalım ne olacak. İkinci yarıda bence orası çok keyifli geçeceğini düşünüyorum. Ee, Diyebileceklerim, futbol hakkında yorumlarım, şeylerim. Bunlar hani düşüncelerim bunlar. Tabii ki de Avrupa'da maalesef Perşembe günü kara gece geçirdik. Onların şeylerini unutmamız lazım. Beşiktaş sezon boyunca aslında çok büyük sıkıntılar yaşıyor. Bence Beşiktaş için çok büyük bir revizyon lazım, yenileme lazım. Bence baştan aşağı yenilenmesi lazım. Çünkü e, bu sene kaybettiler. Bu sene bitti. Bu seneyi düzeltemezler. E, bu sene böyle böyle idare edecekler artık, hani bilmiyorum. Devre arasında ne kadar transfer yapabilirler, ne kadar şu olabilir onu da bilmiyorum. Ama yani iyi de gitseler bence sezonu şampiyon olarak şampiyon olamayacaklar. Fenerbahçe ya da Galatasaray götürüyor zaten işi. Yani çünkü onların önünde sadece Fenerbahçe, Galatasaray yok. Adana Demir var, Trabzon var. Zor yani. Bence bu seneyi kaybettiler. Ama güzel bir revizyon yapıp seneye bence iddialı konuma gelebilirler. Fenerbahçe'de Avrupa yolunda iki hafta sonra Galatasaray'ımıza da başarılar diliyoruz. İkisi de inşallah turu geçip yollarına devam ederler. İyi yerlere kadar gelirler diliyorum. İyi hafta sonları diliyorum. İyi cumartesileri diliyorum. Hoşça kalın, esenlikte kalın efendim.